TÜGVA Kahramanmaraş temsilciliğinin organize ettiği yatsı namazı buluşmaları bu kez Zekeriya Tanrıverdi Camisi'nde gerçekleştirildi. Türkiye Gençlik Vakfı Kahramanmaraş temsilciliğinin Aile ve Çocuklar Yatsı Namazında Buluşuyor projesi kapsamında on iki Şubat ilçesinde gençler bir araya gelerek yatsı namazını kıldı. Her ay farklı bir camide buluşarak yatsı namazlarını kılan gençler sonrasında çeşitli ikramlarda bulunuyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan TÜGVA Kahramanmaraş İl Temsilcisi Furkan Seyithanoğlu, bu tür etkinliklerle gençlerin milli manevi değerleri unutmamalarını sağlamayı amaçladıklarını söyledi.
Bugün Türkiye Gençlik Vakfı olarak yaz okullarımızda öğrenim gören öğrencilerimizle Zekeriya Tanrıverdi Camii'nde yatsı namazında bir araya geldik. Aileler ve çocuklar buluşuyor temalı bir programımız oldu. Hatim dualarımızı yaptık. Namaz sonrasında da kardeşlerimize dondurma ikram ediyoruz. E, dondurma için de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'e çok teşekkür ediyorum. E, çok dolu dolu güzel bir yaz okulumuz geçiyor. Bir ayı geride bıraktık. Geçen hafta Cuma namazında Abdülhamit Han Camii'nde bir aradaydık. Yine iki gün önce Ayasofya Camii Kebir'de dördüncü TÜGVA buluşmasını gerçekleştirdik. Bugün de yine yatsı namazında Zekeriya Tanrıverdi Camii'ndeyiz. Türkiye Gençlik Vakfı olarak camilerimizi inşallah cıvıl cıvıl dolu dolu bir hale getirene kadar çalışmaya devam edeceğiz. Gençlerimizin milli manevi değerleri verene kadar elimizden gelen bütün mücadeleyi göstereceğiz inşallah. Çünkü biz biliyoruz ki ümmetin umudu Anadolu coğrafyasına yetişen ve Anadolu mayasını alan genç kardeşlerimizdir. İnşallah yaptığımız çalışmalar Rabbimiz katında bereketli olur. Katılan kardeşlerimize de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.